Ayasofya Camii, bayramın ikinci günü. Ne kadar kalabalık var. Girişler kapalı şu an, namaz saati olması nedeniyle. Aksine çıkışlar da çok yoğun. Bekleyeceğiz biraz. Daha sonra çıkacağız. Meydanı görüyorsunuz ne kadar kalabalık. Biz de herkes gibi bekliyoruz. Çok fazla bir teveccüh var. Şu an caminin kapısı açıldı. Biz de gireceğiz ama önce biraz kalabalığın boşalmasını bekliyoruz. Bir iki dakika bekleyelim, durun. Kalabalık boşalsın, kaybolursunuz çocuklar. Şurayı biliyor musunuz? Bak şu taşın olduğu yer saat olarak dünyanın merkezi olarak konumlanmış bir yer. Greenwich diyorlar ya, Greenwich. Saati oradan mı ayarlıyorlardı? Onun İstanbul versiyonu. Evet, kalabalığı görüyorsunuz. Yoğun bir kalabalık var. Kalabalık boşaldığı zaman biz de gireceğiz. Çok güzel bir yer. Yıllarca, çok uzun yıllarca kapalı kaldı. Türk milleti de burayı çok özlemiş. Bu özlemi bayram yoğunluğuyla beraber azaltıyor. Biz de biraz sonra gireceğiz.
İçeriye girdiniz mi?
Evet.
Tramvaya bakar mısın? Nereye gideceğim?
Ya açma üstünü açma. Kollarımın gücü.